Twitter'da Ecem Güçlük adına açılan bir hesaptan yapılan paylaşımlarda üç sene önce dört kişi tarafından tecavüze uğradığını ve adalet aradığını ifade edildi. Kısa sürede sosyal medyada gündem olan konuyla ilgili açıklama yapan Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Ecem Güçlük adına açılan hesabın sahte olduğunu, tecavüze uğradığı yönündeki beyanlarının gerçekliği yansıtmadığını ve hesabı kullanan kişinin bir erkek olduğunu açıkladı. Haluk Levent destek olmak istemişti. Ahbap Derneği'nin kurucusu sanatçı Haluk Levent ise kısa sürede gündem olan Ecem Güçlük yalnız değilsin etiketiyle paylaşım yaparak genç kıza ulaşmak için çalışma başlatacaklarını söylemişti. Yapılan ahlaksızlıktır. Özür dilerim. Fahrettin Altun'un böyle kriminal bir vakanın bulunmadığını açıklamasının üzerine Twitter hesabından paylaşım yapan Levent, yaşadığı üzüntü ve pişmanlığı dile getirdi. Başarılı isim paylaşımında o kadar çok paylaşıldı ki, o kadar çok etiketlendi ki ben de bu tweet'i atmıştım. Bu tweetten sonra her gün Ecem'e ulaşmaya çalıştık. Az önce İletişim Başkanlığı bu olayın sahte olduğunu ortaya çıkardı. Yapılan ahlaksızlıktır. Ben de galeyana geldiğim için sizlerden özür diliyorum ifadelerini kullandı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtest.